Arkadaşlar e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kıyafeti değiştirdim bu arada. Kendi karakterimi yaptım. Arkadaşlar şimdi e, en son evet kaldıydık burada. Çok tehlikeli arkadaşlar, değil mi? Ya gece gece ne yapacağız burada ya? Öf. Söz, söz vermiştim arkadaşlar. E, ne, ne diye söz verdiydim ben size? He, on Ocak'ta çok video gelebilir diyecektim. on Ocak'ın ikinci videosu. Yani çok dediğim şey iki. Yani şu an bir tane e, kömürlerle karnım aç ama ben tepe heh zıplayamıyorum. Şimdi arkadaşlar e, bir sorun daha var. Dışarıda zombi varsa biz yandık. Yatak. Anam. Git lan git lan git lan git lan git lan. Abi bir tane daha koyun mu? Ne? İki koyun değil miydi? Ya oyun güncelleme getirmiş ya. Üç koyun istiyor. Ya yok lan. Bence eskiden de üç koyundu. Abi her yer canavar. Nasıl duracağım ben? Bu oyun benimle dalga mı geçiyor? Creeper dolu her yer. Abi Creeper patlasa şimdi ben nane yedim. Minik zombi yok en azından. Minik zombi olsa kökten yedim zaten. Eyvah, ne yapacağım arkadaşlar? Ee, arkadaşlar şimdi ee, şurada bari yemeklerimizi pişirelim. Ama herkes vuruyor bizi, herkes vuruyor. Hayır, hardcore serisi bitecek. Hardcore serisi bitecek. Hayır. Lan ay bitti sandım ha. Çok korktum. Gelme lan. Oğlum gelme oğlum. Hardcore serim bitecek senin yüzünden. Arkadaşlar şu an bayağı yukarı çıktım. Kendi kendine e, sabah olmasını bekleyeyim bence. E, uf, iki canımız kaldı arka, arkalarım benim. Arkadaşlar. Au. Her an e, fena bir şekilde e, hardcore serimiz gidebilir. Ya bir koyun yok mu ya? Bir koyun yüzünden şimdi. Her yere bakmamız lazım. Kimse bize vurduğunda yetişmez değil mi bize?
Bana e, kazma verene verdi. Arkadaşlar kazmayı biraz düzgün bir şekilde kırmamız lazım. Düzgün bir şekilde kırdım mı? Hiçbir şey taşmadı değil mi? Of tamam. Şimdi bunu güzel bir şekilde baltayla kırmamız lazım. Yukarı çıkacağım çünkü. Çıkalım hemen. Bir, iki, üç kıralım. Düzgün bir şekilde. Aldım mı? Aldım. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar e, çıkacağız. Çok fazla tedirginim. Çünkü e, daha demin gördüm. Hala iki kalbim var. Her an gidebilir kalbim. Bu arada Kaan, bu videoyu izliyorsan e, özür dilerim ben yanıma gelemediğim için. Abi ben bunu niye koyuyorum lan? Etimi yiyeceğim da. Hemen yiyelim. İşte bu arada siz benim arkamı gördünüz. Bakın arkadaşlar, benim arkamda pelerin var. Yiyelim. Aşağı e, yedik ve bayağı iyi oldu şu an ama e, çok da iyi değil. Bir koyun, bir koyun abi, bir koyun. Ya bir koyun mu olmaz ya? Sabah olmasını böyle beklemek istemiyorum ya. Ah ya, durduk yere hardcore gerçekten bitecek bak. Ben çok tehlikeli geziyorum şu an. Bayağı tehlikeli geziyorum dedim. Zombiyi gördünüz mü arkadaşlar? Hardcore serimiz. Ya böyle bitmemeliydi. Hayır. Çok kötü bitti Hardcore serisi. Of. Hardcore serisi ikinci bölümden direkt bitemezdi. Hayır. Oğlum ya, gitti Hardcore serisi. Güzelim yerden aşağıya düştü ya. Düştüğüm yere bak arkadaşlar ya. Of. Of. Nerede benim eşyalarım? Çok güzel başlamıştık ya.
Birinci videoyu izleyip de gelin arkadaşlar. Tek direkt bu lan ne oluyor oğlum? Çok fena üzüldüm. Güzelim yerde öldük ya. Of. Bir tane koyun bulamadım. Kafayı yiyeceğim. E tam da güneş olacakmış ya. Of. Ne baksana. Of. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar e, öldüğümüz için böyle kafamız gözüküyor sadece. E, ben mutsuz oldum. Gitti yani video. Eğer böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız, yani böyle e, ölmelik videolar değil. Güzel videolar işte arkadaşlar. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Lan ama buradan buraya nasıl kışa geçiyor oğlum? Ay, çok saçma arkadaşlar. Oğlum çok saçma. Ben bu e, videonun başlığını ne koyacağım oğlum? Sonu efsane sürprizli mi yazsam ki? Ah lan. Portal var. Abi bu portalı nasıl kaçırdık ya? Ama bayağı uzaktaymış bu arada. Sandığı bile varmış arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir video daha gelecek. Üzüldük. Görüşürüz. Bay bay.